Hele affedilmenin yolunun affetmeden geçtiğini bilirse, hele affedilmenin yolunun affetmeden geçtiğini bilirse, affedenler affa mazhar olur. Bağışlamasını bilmeyen bağışlanmaz. İnsanlara karşı müsamaha yolunu tıkayanlar insanlığını yitirmiş canavarlardır. Bir kere olsun kendi günah, günahının muhasebesiyle iki büklüm olmamış bu hoyratlar hiçbir zaman affedicilikteki yüce zevki idrak edemeyeceklerdir. Hazreti Mesih aleyhisselam taşlanmaya götürülen bir mücrim karşısında eli taşlı kalabalıklara şöyle seslenmişti: İlk taşı hiç günahı olmayan birisi atsın. Bu bağlayıcı ifadedeki inceliği anlayan hangi fert taşlanacak başı varken başkasını taşlamaya yeltenir? Keşke hayatını başkalarının hayat muhasebesinde tüketen günümüzün talihsizleri de bunu anlayabilselerdi. Vaka, mücrim cezalandırılır ve cezalandırmada şefkat dahil hiçbir yüce duygu, fermanı yüksek yerden çıkan bu hükmün infazına mani olamaz. Ne var ki kin ve nefretlerimizin mahkum ettiği kimseleri taşlamaya dair bir hüküm bulunduğunu söylememiz de mümkün değildir. İşin doğrusu şu ki biz benliğimiz içindeki putu bir Hazreti İbrahim Aleyhisselam cesaretiyle kırmadıktan sonra ne nefsimiz adına ne de başkaları adına hiçbir zaman isabetli karar vermeyiz. Af insanoğluyla gün yüzüne çıkmış ve onunla kemale ermiştir. Bu itibarla biz en yüce kâmette en geniş affediciliğe şahit oluruz. Kin ve nefret ise habis ruhların insanlar arasına saçtığı cehennem tohumlarıdır. Kin ve nefret ise habis ruhların insanlar arasına saçtığı cehennem tohumlarıdır.